Merhaba sevgili cumbolar, Eldivenli Hoca'yla 5. sınıf derslerine hoş geldiniz. Yepyeni bir derste karşınızdayım. Yeni yılın ilk dersiyle karşınızdayım. Yeni yılın ilk dersi neymiş sevgili çocuklar? Doğal sayılar. Bugün sizlerle birlikte doğal sayılar işleyeceğiz. Daha bir haftamız dolmadan binlerce öğrenci arkadaş olduk. Hepiniz hoş geldiniz. Hadi birlikte dersimize geçelim. Siz doğal sayıları daha önceden işlemiştiniz 4. sınıfta. Bir tekrar edelim bakalım. 4. sınıfta neleri görmüştük? Sevgili cumbolar, 4. sınıfta neleri gördük diye konumuza başlayalım. Önce bu sayıyı bir hatırlayalım hep beraber. Bu sayı kaçtı? Benimle birlikte okuyun. 635.972 değil mi? Biz bakın 3, 6 yani 6 basamaklı sayıları siz zaten 4. sınıfta biliyordunuz. Bu sefer ne olacak? 5. sınıfta yan tarafa bir bölük daha eklenecek. Milyonlar bölüğü olacak. Aslında çok kolay. Hiç panik yapmanıza gerek yok. Hadi sayıyı kontrol edelim. Burası hangi bölüktü sevgili çocuklar? Birler değil mi? Aferin size cumbolarım. Birler bölüğüydü. Burası neresiydi? Burası da binler bölüğüydü. Basamak değerlerini ve sayı değerlerini de öğrendiniz. Onları da bir hatırlayalım. 2'nin hangi basamakta olduğunu söyler misiniz bana? Evet, birler basamağında, 7 onlar basamağında, 9 yüzler basamağında, 5 binler basamağında, 3 on binlerde, 6 da yüz binler basamağındaydı. Benimle birlikte tekrar etmeyi sakın unutmayın sevgili cumbolarım. Bir de neyi öğrenmiştiniz 4. sınıfta? Sayı değerlerini. Sayı değeri neydi? Sayının kendi değeriydi. Yani size bu sayıdaki 2'nin değerini sorduklarında 2 2 idi, 7 7 idi, 9 9'du, 5 5, 3 6. Yani sayının kendi değeri bu sayı değerine eşit oluyordu. Tek fark neydi? Basamak değerinde farklılık oluşuyordu. Onu nasıl buluyorduk sevgili cumbolarım? Çok kolay o da. Şimdi 2'yi ele alalım. 2'nin basamak değeri neydi? Birler basamağında bulunduğuna göre 2 çarpı 1'den yani 2 çarpı 1'den eşittir 2 yapıyor. Peki soralım, 5'in basamak değeri kaçtır diye sorduklarında hemen bakacağız. 5 hangi basamakta sevgili jumbolarım? Binler basamağında. Ne yapacağız? 5 çarpı 1000'den basamak değerini 5000 olarak bulacağız. Bu kadar kolay. Hadi son olarak 6'yı da bir değerlendirelim jumbolarım. 6'nın basamak değeri nedir? Sizin söylediğinizi duyar gibiyim. Evet, harikasınız. 6 yüz binlerde olduğu için 6 çarpı 100 binden basamak değeri 600 bin eder. Gördünüz mü? 4. sınıfta işte bunları öğrenmiştiniz çok kolay bir biçimde. Biz şimdi biraz zorlaştıracağız ama birazcık birazcık, çok fazla değil sevgili cumbolarım. Hadi diğer kağıdımıza geçelim.
Şimdi biz size niye jumbo diyoruz onu da bir öğrenelim. Ondan sonra dersimize devam edelim. Çünkü siz 1. 2. 3. ve 4. sınıfı artık bitirdiniz. Siz o zamanlar küçük juniorlardınız. Ama artık ne oldu? Juniorluk game over oldu. Juniorluğun yerine ne geldi sevgili çocuklar? Jumbolar. Yani siz artık büyüdünüz. Hoş geldin 5. sınıf diyoruz. Alkışlıyoruz. Sizler kocaman oldunuz. Kocaman olduğunuz için de artık sizler bizim jumbolarımızsınız. Eldivenli Hoca'nın Instagram hesabını takip edin. Orada günlük soru paylaşımları yapıyoruz. Aklınıza yatmayan, tam anlamadığınız konuları da bu şekilde öğrenirsiniz. Evet, şimdi 5. sınıfta neyi öğreniyormuşuz sevgili jumbolarım? Milyonları, milyonları. Az önceki sayıyla aynı şekilde örnek verdim. Bakın, burası birler bölüydü, burası binler bölüydü. Şimdi burada bir bölük daha ortaya çıktı. Bu bölüğümüzün adı da milyon bölüğü, milyonlar bölüğü. Tamam mı? Örnek verelim buraya 3, 8, 7 diyelim. Tamam mı? Şimdi biz 387'nin milyon bölüğünü bildik. Peki basamak adı nedir 7'nin? Burası da milyon. Milyon basamağı. Burası 10 milyon. 10 milyon basamağı. Burası da 100 milyon. Bakın az öncekiyle aynı. Burada binler, 10 binler, 100 binlerdi. Burada da milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar basamağı şeklinde ilerliyor. Zaten basamaklarını ayırmayı biliyordunuz değil mi? Yani bölükleri ayırırken örnek bir sayı daha yazayım. Mesela 345.975 yazalım. Biz bunu nasıl ayırıyorduk? Üçerli grup halinde ayırıp burasının birler bölüğü, burasının da binler bölüğü olduğunu biliyorduk değil mi? Öğrendiyseniz hadi örneklerle pekiştirelim. Hiç aklınız takılmasın. Eldivenli hocayla her hafta yepyeni derslerle buluşacağız. Hadi bakalım örnekle pekiştirelim. Şimdi bana diyor ki bu sayının bölüklerini bir bul diyor. Bulalım, bundan kolay ne var? Bakın o bize de kolaylık vermiş. Altını çizgiyle çizmiş. Üçerli ayırmış. Şimdi buradaki 213'ün bölük değeri neydi? Burası birler bölüğüydü. Değil mi sevgili cumbolarım? Burası 734 neresiydi? Evet, sesinizi duyar gibiyim. Burası da binler bölüğüydü. Aferin size cumbolarım. Şimdi buradaki 67. Burası nereye gelmişti? Burası da evet milyonlar bölüğüydü. Şimdi sayımızı kolayca okuyalım. Ne yapıyorduk sayıyı okurken? Önce basamaktaki değerini okuyup sonra bölük değerini söylüyorduk. 67 milyon 734 bin 213. Bu kadar kolay.
Tekrar edelim, sayıyı bir daha okuyalım. Benimle birlikte sizin de sesinizi duymanızı istiyorum. 67 milyon 734 bin 213. Yani bu kadar kolay. Şimdi bu 67'nin olmadığını varsaydığımızda ne yapıyorduk? 734 bin 213 diyorduk. Şimdi sadece buraya milyon eklendi. 67 milyon 734 bin 213 şeklinde sayımızı öğreneceğiz. Milyonlar basamağı, milyonlar bölü, işte bu kadar kolay sevgili cumbolarım. Şimdi iki soruyla konumuzu daha iyi pekiştirelim. Ne demiş bize, neyi sormuş? Okunuşu 351 milyon 462 bin 698 olan sayıyı rakamla yazınız. Şimdi böyle uzun uzun yazdı ya, gözünüz korkuyor biraz. Yani ilk başlarda olur, daha 5. sınıfa yeni başladık. Ama hiç korkmayacaksınız. Bunun metodu neymiş? Eldivenli Hoca size gösteriyor. Şimdi milyon olduğunu duyduğumuzda bizim 3 tane bölük olduğunu biliyoruz. Artık 3 tane hemen bölüğü yapıştıracağız. Her bölükte de kaç basamak vardı? 3 basamak vardı. Hemen yerleştiriyoruz üçer tane sayımızın yerine. Bakın bu şekli çizdik. Gülen adam şekline döndü. Hemen buradaki yerlerini de yazalım. Burası birler bölüğü, burası binler bölüğü, burası da milyonlar bölüğü. Yazamadım ama okuduğunuzu anlıyorum. Şimdi ne söylemiş? Bakın milyon bölüğünde şu sayı var demiş. Ne var demiş? 351. Yani biz buraya 351 yazacağız. Bu kadar kolay. Bin bölüğünde ne varmış? 462. Hemen buraya da 462 yazıyoruz. Birler bölüğünde ne varmış? 698. Buraya da 698'i. Yani okunuşu verilen bir sayıyı böylelikle kolay bir şekilde rakamla yazdık. Sayımızı okuyalım. 351 milyon 462 bin 698. Gördünüz mü? Bakın önce basamakta bulunan sayıyı, daha sonra da bölük değerini okuyorum. 351 milyon 462 bin 698. Anladığınızı düşünüyorum. Şimdi şu soruya çok dikkat edin. Aklınızı buraya verin. Kafanız şimdi gittiyse, başka şeyler düşünüyorsa hemen bir nefes alın. Soruya dönün. Bu soru çünkü 5. sınıfta çok hata yapacağınız, inşallah yapmazsınız ama hata yapacağınız bir konu. Eğer çok iyi dinler ve anlarsanız bundan sonraki soruları çok kolay yapabilirsiniz. Şimdi yazılışı bu olan sayının okunuşunu bize yazın diyor. Demin okunuşunu vermişti. Sayıyı istemişti. Şimdi ise sayıyı vermiş, okunuşunu bize yazın diyor. Önce bu sayının nasıl okunduğunu bir bulalım. Hemen sayıyı buraya yazalım. Bakın burada sıfırlar çok, gözünüz korkmasın. Ben bu sayıyı kaç olduğunu nereden bileceğim diyorsun. Hemen yapıyoruz.
Hemen bölüklerini ayırıyorduk. Bölükleri ayırırken ne yapıyorduk? Üçerli grupluyoruz. Hadi bakalım üçerli bir şekilde gruplayalım. Hemen altına da yazalım bölüklerin isimlerini. Burası birler bölüğü, burası binler bölüğü, burası da milyonlar. Şimdi okuyalım. Önce basamaktaki sayısını 472 milyon ama burası boş. Ne yapacağız diye aklınız karışıyor. Hemen 72 diyorsunuz. Hemen ben size burada ana noktayı söylüyorum. Bakın burada bir sayı var. 0 bir sayı ama değeri yok. Öyle olduğu zaman biz bunu görmeyeceğiz. 472 milyon 72, yani buraya atlayacağız. 472 milyon 72 şeklinde okuyacağız. Tamam mı? Yani burada bir sayı var ama değeri yok. O yüzden atlayacağız. 472 milyon 72 şeklinde. Hadi bunu da erinmeden yazalım. 472 milyon. Bakın burada binler bölüğünde hiçbir sayı yok. Hemen buraya geçtim. 72. Tamam mı? Hadi bunu bir örnek bir tane daha şuraya yazayım. Mesela ne yazalım buraya? 13 0 0 0 0 13 yazalım. Şimdi bu sayıyı okurken hiç korkmayın. Yapacağınız işlem aynı buradaki gibi. Hemen basamaklarını oluşturalım, bölüklerine ayıralım. Tamam mı? Bakın hemen altına yazın. İlk başlarda yazın. Daha sonradan pratik kazanır öğrenirsiniz ama öğrenene kadar altlarına yazın. Kafanız karışmasın diye. Burası birler, burası binler, burası da milyonlar. Artık ayırdığımıza göre sayıyı çok rahat bir şekilde okuyabiliriz. Milyon bölüğünde hangisi varmış? 13. Yani sayımız 13 milyon. Buraya geçtik. Bir de 13 var. Yani 13 milyon 13'müş bu sayının okunuşu. Tamam mı? Hiç kafanız karışmasın. Burada biraz ilk başlarda hata yapıyorsunuz. O yüzden de ilerleyen dönemlerde bazı sorularda yanlışlık yapıyorsunuz. Ama bu videoyu bittikten sonra yarım saat bir mola verin ya da bir saat bir mola verin. Bir saat sonra tekrar dinleyin. Aklınızda hiçbir soru kalmayacak ve bu sayıları da çok kolay bir şekilde yazıp okuyabileceksiniz. Var mı başka kağıdımız? Ha, varmış. Hadi bakalım devam edelim. Burada da ne demiş bize? Aşağıda verilen sayıyı kontrol ederek uygun boşlukları dolduralım. Şimdi yapacağımız işlem otomatik olarak eliniz alışsın. Hemen bölüklerini ayıralım. Buradan bir bölük ayıralım. Buradan da bir bölük ayıralım. Buradan da bir bölük ayıralım. Burası neydi? Birlerdi sevgili cumbolarım. Burası neydi? Binlerdi. Burası da milyonlardı. Şimdi uzun uzun ben yazıyor isem, öğretmen olarak, hoca olarak bunları yazıyorsam mutlaka siz de yazın. Öğrenme sürecinde yazarak ilerlerseniz çok kolay bir biçimde öğrenirsiniz. Zaten ilerleyen aşamaya geldiğinizde siz böyle basamak ve bölüklere ayırdığınızda hemen bileceksiniz. Burası birler, burası binler, burası milyonlar şeklinde öğreneceksiniz. Ama öğrenene kadar lütfen yazın.
Hemen bize ne diyor? Milyonlar bölüğündeki sayıyı buraya yazın. Neymiş sevgili Cumbom? 378'miş. Binler bölüğündekini yaz demiş. 976. Hemen yazalım. 976. Birler bölüğünde de ne varmış? 276. Anladınız mı sevgili Cumbolar? Başka kağıdımız var mı bir bakalım. Başka kağıdımız yokmuş. Dersimiz zaten bu kadarmış. Milyonlar bölüğünün konusu işte bu kadar kolay. Bunu lütfen tekrar edin. Bununla ilgili ben yeni soru videoları çekeceğim. Instagram Eldivenli Hoca'yı da takip edin. Ve bu kanalda abone olursanız çok sevinirim. Yepyeni derslerle yine karşınızda olacağım. Eldivenli Hoca'yı takip etmeyi unutma. Hoşça kal.